Altaylardan Tuna'ya, Kızıl Çin'le arası var. Düştüm kara.
Evet değerli tarih severler. Şu anda Ani harabelerindeyim. Buraya gelmeyi çok istiyordum. Çünkü bir tarihçinin kesinlikle burayı görmesi lazım. Şu an bulunduğum yer Ani harabeleri içerisindeki iç kale dediğimiz bölge. Burası tamamen Ani harabelerine, yani Ani Ören yerine hakim bir konumda. Ani harabeleri hakkında e, kısaca bilgi verirsek, e, burasının tarihi Kalkolitik döneme kadar gidiyor. Daha sonra Tunç devri, Demir devri, akabinde e, Urartular, Persler, e, Bagratuni Hanedanlığı, Bizans İmparatorluğu, Makedonya İmparatorluğu yani Büyük İskender, Bizans İmparatorluğu ve Bizans İmparatorluğu'ndan da Türklere yani bize geçmiş. Ee, Sultan Alparslan döneminde bura fethedilmiş. bin altmış dört yılında, e, akabinde de Yavuz Sultan Selim döneminde Osmanlılara geçmiş. Tabii bu e, ara dönemde Moğol istilasına uğramış da bir bölge. Şu görmüş olduğunuz nehir Arpaçay Nehri. Bu nehrin e, sağ tarafı yani bu bölge Ermenistan. Burası Türkiye. Yani bu nehir Türkiye ve Ermenistan'ı birbirinden ayırıyor. Şurada nehir üzerinde yıkık bir köprü var. Burası tarihi İpek Yolu Köprüsü. Yani İpek Yolu'nun geçtiği bir güzergah burası. Şu minareli yer Ebul Meniçehir Camii. Sultan Alparslan döneminde buranın fethinden sonra buraya bir cami yapılmış. Ee, bu caminin özelliği Türklerin Anadolu'da yapmış olduğu ilk cami burası. Şu anda ibadete açık.
Arkasında Ani Katedrali var. Bu katedral da yine tabii e, Türklerin eline geçmeden önce burası bir kilise. Sultan Alparslan'ın fethinden sonra Alparslan buradaki e, haçı indirip yerine hilal takıyor ve burayı camiye çeviriyor ve o tarihten sonra da Fethiye Camii olarak adlandırılıyor. Şöyle baktığımız zaman e, şurada bir kilise var. Çok güzel bir şekilde korunmuş. Gregory Kilisesi. Burası da onuncu yüzyıla tarihleniyor. E, arkasında şehrin surları var. Şehir e, adeta e, dış saldırılara karşı mükemmel derecede korumalı vaziyette. E, bu bölgede surlar var. Şurada da nehir var. Dolayısıyla çok korunaklı, yani stratejik önemi gerçekten büyük bir bölge. Şurada yine Selçuklu Sarayı'nı görüyorsunuz. Selçuklular döneminde burası saray olarak kullanılmış. Çok güzel bir bölge. Ee, yürüyerek buranın tamamını gezmek bir günümü alacak. Yani öyle tahmin ediyorum. Burası Ermenistan. İleride bir Ermenistan bayrağı var. Şuradaki Ermenistan askerlerine ait bir gözetleme kulesi. Bu da bizim uçtaki son dalgalanan Türk bayrağımız. Bundan sonra bu bölgeler Ermenistan'a ait topraklar. Herkesi, özellikle tarih severleri muhakkak e, Ani ören yerlerini, ören yerini gezmeye davet ediyorum kesinlikle. E, buraya Doğu Ekspresi ile geldim, yani trenle geldim. Çok keyifli bir yolculuktu. Muhakkak tarih severleri bekliyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum.